Tümer Metin, sizinle de bir girişi yapalım.
Önce Ayhan Hoca'yı tebrik ederek başlayayım. Dün akşam kadroyu eee on birde on bir doğru tercih ederek. Ben biraz Belhanda'ya yakındım. Yani dönmüşse antrenman eksiği falan çok önemsemeden hoca kazanmak zorunda olduğu bir iç saha oyununda ihtiyaç duyabileceği Belhanda'yı diye atar diye düşünüyordum. Ayhan Hoca doğru tahmin etmiş. Ee,
Kenardaydı ama hatta hiç değerlendirmedi hoca.
oyunu böyle geçirmek tasarruf olarak hocaların zaman zaman düşündüğü olabilir. Ee, geçen haftaki kadroyu koruyarak çıkmış Fatih Hoca.
Evet.
Bu e, istikrarla konuşulabilir. Aynı zamanda adaletli tarafıyla da konuşabilir. Geçen haftaki kadroyu yine içerideki bir maçta koruyarak e, oyunculara devam edin. Size bir şans daha veriyorum. Hadi bakalım bu yarışta bize yardımcı olun. İmajı da olabilir. E, Oğulcan üzerinden değerlendirdi Ayhan Hoca. E, geçen hafta şans bulmuşken, iyi değerlendirmişken e, bu hafta da hem oyunun ikinci golünün katkısında var. Yazmaz Oğulcan'a gol ama ikinci golünün katkısında var. Oyunun genelinde de çok az şans bulmasına rağmen bu haftaya kadar e, ihtiyaç duyulduğunda üzerine düşeni yapmış görüntüsünü verdi. Sonradan oyuna giren Kerem parmak ucu güzel de bir gol attı. E, oraya girmesi, bitirici vuruşu bundan sonraki haftalar için bir şey gösterdi. Dedi ki yani işler böyle gelirse, biraz oyun arkası açılırsa rakibin, ben buradayım, oralarda iş yapabilirim görüntüsünü Kerem üzerinden koyabilirsiniz kafanıza. E, formda oyuncuları var Galatasaray'ın. O formda oyuncular da formda kalmaya ve oyuna etki etmeye devam ediyorlar. Bugün yine çok beğendiğimi söylemeliyim Taylan'ı. E, Feghouli'yi çok beğendiğimi söylemeliyim.
Feghouli.
Şimdi Luyindama Marcao ikilisini konuşuyorduk. İki haftadır Donk'la oynuyor hoca. Belki savunma zaafları, senin de söylediğin gibi Ersin, Hatay'da birkaç pozisyon buldu. Oyunun ilk yarısında Fatih'in boşa çıktığı bir top var. İçeri atamadığı, kenardan dışarı giden. Bir de ikinci yarıda direğin yanından giden bir top var.
Hı hı.
Belki pozisyon verdiler. Bu pozisyonları da vermiyordu Galatasaray. Ama Donk'la Marcao ikilisi arkadan oyun kurmakta, topa sahip olmakta, iç saha oyununda daha böyle ışıltılı bir görüntü veriyorlar. Topa sahip olan Galatasaray için. Topu geri kazanma süresi iyiydi bu akşam Galatasaray'ın. Ee, hemen kazanmak istediler. Bir iç saha oyunundan zaman zaman paraflar gördüğümüzü söyleyebiliriz. Zorlanmadan kazandığını ifade edelim Galatasaray'ın. Ama Hatayspor'u da tebrik edelim. Oyunun hiçbir anı iki sıfır geriye düştüklerinde bile oyundan kopmadan güçleri doğrultusunda mücadele ettiklerini ifade edebilirim. Oyunun kırılma noktaları var. Çevirebilecek, oyuna ortak olabilecek pozisyonları buldular.
Doğru.
Orayı değerlendiremediler.
Aslında